10 lira göndermiş. Teşekkür ederim desteğin için. Haydi bismillah. Arkadaşlar şimdi oyuna odaklanıyorum.
Hatırladın mı lan beni?
Sen geçen yaratık çıkmıştın, seni hatırlıyorum. Söyleyeyim. Hepinizi kesecek, söyleyeyim. Abla seni böyle ciddiye alamıyorum da yanlış anlama, biliyor musun? Seni bir fitness'a yazdıraydık ya.
Kunduz'a benziyor. Adriana Lima. Sana benziyor. Sana benzediği için alma.
Her şey normal ya. Ablam her şey normal. Alıyorum chat. Aldım abi. <clears throat> Tamam, kameramdan bu adamı ilk defa görüyorum.
William Afton. William Afyon geldi.
Terlemiş ya, bir şey olmaz. Abi ablanın ayak numarası kaç? Ya bize ne oldu ya? Sokmuyoruzdur chat. Abi Polaça... Abla sen nasıl bir yaratıksın ya? Tamam bak yaratık gördük. Ama senin gibisini ilk defa görüyorum ha. Arkadaşa sesleneceğim. <clears throat> Mr. Obruk, Mr. Obruk. Abla mı vuruyor abla? Yat aşağı, bizi kandırmaya çalışıyor ya. Chat'ten bir double obruk alabilirim. Obruk ruk ruk, obruk ruk ruk. Teşekkür ederim Mr. Phoenix. Merhaba diyor. Abim kimliğini vermedin ama ya. Obruk ruk, evet obruk ruk.
Sigma adam. Adam Giga Chat.
Bu abi almamış mıydık?
Oh no. Oh no.
Alalım mı ki ya? Çoğunluk alma diyor ama. <clears throat> Çoğunluk alma diyor, almadım. Abi yarın bir daha gel ya en kötü ihtimalle, kusura bakma ya. Oğlum bitmedi mi hala bugün ya? Hocam sen kaçıncıya geliyorsun ya? Kaçıncıya geliyorsun abi sen? Seni almıyorum abi ya. Damga işine baksana internetten. Onu birazdan çözeriz. Muhtemelen damga ile alakalı bir durum ya. Dediğiniz doğru.